Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün son dakika tarzı bir video ile karşınızdayım. Bunu arayan, soran çok kişi oldu arkadaşlar bana. iOS'ta arkadaşlar Car Parking Multiplayer 2 Alpha Beta sürümüne çıktı. Size bunu net bir şekilde gösteremeyeceğim ama bir link bırakacağım arkadaşlar. Bu link sayesinde Alpha Beta sürümüne belki katılabileceksiniz. Belki de bazılarınız, herkes katılamayacak arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hemen like'ınızı yapıştırıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, linki açıklama kısmına koyuyorum. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben Android kullanıcısı olduğum için yüklediğimde böyle bir ekran çıkıyor bana. Ama muhtemelen sizde ilerleyecektir ekran. Ben size bunu gösteremiyorum. Siz oradaki yapılması gereken şeyleri yaptığınızda, hatta arkadaşlar benim Android'de kayıt olma videom var. O videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Videoda gösteriyorum Alfa Beta'ya nasıl kayıt olabileceğinizi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de baya baya bir sürü metin var sadece. Soru baya geliyordu arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım Alfa Beta sürümüne katılıp oyunu oynayabilirsiniz. Daha fazla bu tarz video için arkadaşlar like'ınızı yapıştırıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.